Değerli izleyenler, İzmir organ nakli konusunda epey bir mesafe aldı ama kadavradan bağış hala çok yetersiz. Kadavradan alınan karaciğerle yaşama yeniden dönen bir doktor bir gün size de lazım olabilir sözünü yaşadıklarından yola çıkarak gönülden söyledi.
Ankara'da doktorluk yapıyordu. Safra yollarında darlık ve buna bağlı gelişen hastalıklarla yıllarca mücadele eden Doktor Murat Oğuz şifayı İzmir'de buldu. Kadavradan alınan karaciğerle hayata tutunan doktor şimdi yeniden doğmuş gibi. Organ bağışının önemini yaşayarak öğrenen hekim bir gün size de lazım olur sözünü gönülden söylüyor.
Özellikle bizim ülkemizde kadavra bağışları e, çok fazla değil ne yazık ki. E, yani bir e, sadece bunun için etrafımızdaki yakınlarımıza organlarımızın bağışlamaları konusunda e, bir telkin yapmamız yeterli olacaktır. Yani e, böyle bir durumda bağışladıklarında organ e, en az dört beş kişinin hayatını kurtaracaklar. E, bunu hiç yani unutmasın insanlar.
Organ nakli konusunda İzmir duyarlı olsa da henüz kadavradan nakilde istenilen seviyede değiliz. İşte bu yüzden hekimler bu konuda duyarlılığın artırılmasını istiyor.
Şimdi Batı dünyasında Avrupa, Amerika ülkelerini örnek alırsak orada canlı bağışlar yüzde yirmi beş gibi, kadavra bağışlar yüzde yetmiş beş gibi. Yani her ülkede canlıdan nakil yapılıyor. Bu da bir ihtiyaç. Bizde oran terse dönmüş durumda. Yani istediğimiz kadavra bağışlar canlı bağışların iki üç katı olsa, yüzde yetmiş beş gibi olsa çok daha sevindirici olur. Tabii gene çok kötü durumdaki hastalara canlı vericiden nakil yaparız ama kadavra e, bağışlar ve nakiller ülkemizde maalesef az durumda. Hiç yok değil ama yeterince değil.